Sen de yeni mi aradın o zaman? Elinde telefon var. Kimle konuşuyorsun? Annem hemen haber vermem lazım. Anne! Anne!
Aa, bu ses nereden geliyor ya? Çocuklar, aa, ne yapıyorsunuz burada?
Evet, bizim adamız. Kalk adamız bebeğiz.
Aa. Aa, evet Mila, evden sesler geliyor. Buradan mı geliyormuş? Bakayım bakalım. Yo Mila, buradan kimseyi aramamışsınız. Evden sesler geliyor. Mila, bu ses nereden geliyor? Yoksa siz içeride bir şeyler mi karıştırdınız? Bir geleyim bir bakayım bakalım. Ne, ne karıştırdınız siz burada? Nereden geliyor bu sesler ya? Allah Allah, şuna bak ya. Şuna bak, nereden geliyor bu ses? Siz evin içine kedi falan mı aldınız Mila? Bu ses nereden geliyor böyle? Kediyle aslan, aslan kükremesi karışımı bir şey. Bu ne böyle ya? Allah Allah. Evin içinde bir şey mi var? Mila, yoksa karton ketten mi geliyor bu ses? Ha? Karton ketin sesi mi var evimizde ya? İnanmıyorum, sesi var evimizde gerçekten. Dur bakalım. Şu koltukların altına falan bakalım. Buralara falan mı saklandı? Mila, Nilya nereden geliyor bu ses anneciğim? Mila ne yapıyorsun Mila ya? Allah Allah, gel şu sesi aramamız lazım. Bulmamız lazım. Nereden geliyor bu ses? Yürü çabuk Nilya, yürü. Sesi bulmamız lazım. Ben bu odaya bakmıştım ama gel bir daha bakalım bakalım Milacığım. Anneciğim buralarda olabilir mi ya? Buralara falan mı saklandı? Bu bebekten falan mı geliyor? Yo, bundan da gelmiyor. Bundan da değil. Buralarda falan mı? Ya bu ayılardan falan mı geliyor bu ses? Nereden geliyor ya? Yo, bunlardan da gelmiyor ya. Allah Allah, buralardan falan da gelmiyor. Nilya, bu ses nereden geliyor? Ablan da kayboldu. Nerede? Gel gel. Gel şu dışarıya bir bakalım. Buralarda mı acaba ya bu ses? Milan, ay kapı kilitliymiş. Çok korkuttu beni. Bakayım bakalım bu ses buralarda. Milan ne yapıyorsun? Orada mıydı yoksa? Mila oraya mı sakladın? Aç kapıyı anneciğim. Burada kim var böyle? Kapı kilitli.
Anahtarım var.
Açılmıyor.
Ben bu kapıyı kıralım.
Kır Mila bu kapıyı. Nasıl? Kim var anneciğim orada sana? Buradan çıkmadın mı? Kim var? Bebiş çekil oradan, ablan kapıyı kıracak. Allah Allah, bir daha anneciğim, bir daha bir daha. Gel gel bebiş buraya gel. Ah. Kim var? Hii, çocuklar kaçın. Kaçın çabuk. Kaçın. Kim vardı orada ya? Kaçın çabuk. Kaçın çabuk. Ay şuradan bir gizlice bakayım. Aa, gördüm. Gördüm onu. İnanmıyorum ya. Ay bu ses bundan mı geliyormuş?
Bir yere saklanın.
Mila anneciğim, kimdi bu, karton ket miydi? Gördün mü sen karton keti? Ay inanmıyorum ya, gerçekten evimizin içindeymiş. Buralara falan gelmese bari ya. Ay şuradan delikten görebilir miyiz? Ya deliği tıkamışsınız, nasıl göreceğiz Mila ya? Deliğin içinde bir şey var. Ay geldi galiba. Mila anneciğim buraya geldi. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi gerçekten buraya? Ay gidiyor galiba. Dur Mila, açma açma şimdi. Açma anneciğim. Gitti mi acaba? Dur önce bir emin olmamız lazım. Nerede? Gitti mi? Nilya kaçma, gel buraya ya, yardım et bize. Nereye kaçıyorsun hemen? Oralara saklanıyorsunuz. Bir şey söyleyeceğim. Hemen bu karton keti evin içinde aramamız lazım ya. Çabuk olun çocuklar, çabuk olun, gelin. Gelin bakalım.
Ne?
Nerede lan?
Yerde lav var mı? Hayır ya, hayır. Karton Cat'i bulmamız lazım.
Oyun oynuyor.
Gel peşimden gel. Gel peşimden gidip bakmamız lazım hemen. Ne tarafa gitti acaba? Mutfakta olabilir mi? Mutfakta yok galiba çocuklar. Gel Nilya. Hadi gelin çocuklar ya. Çocuklar, çocuklar dış kapı açık. Dışarıya mı çıktı acaba ya? Yürüyün bakalım, acaba dışarıya mı çıktı? Buralarda olabilir mi ya? Gitti mi acaba evimizden? Durun bakalım, ben bir gideyim bakayım. Bir bak şuralara bir bakayım. Buralarda bir yerlerde olabilir bence. Mila sen gördün mü dışarı çıktığını anneciğim? Çabuk gelin bakalım, ben bir bakayım şuralardan. Acaba buralarda olabilir mi ya? Nilya sen niye çıktın anneciğim çoraplarla? İçeri gir çabuk. Buralarda görünürde yok. Demek ki evin içinde bizi kandırmaya çalışıyor.
Karanlık.
İçeri girin çabuk, içeri girin. Çabuk bizi kandırmaya çalışıyor. Koş anneciğim koş. Koş içeriye, koşun. Koşun içeriye çabuk, galiba bizi kandırmaya çalışıyor. Kapıyı açmış bilerek. Hadi bakalım. Şu kapıyı kilitleyelim, evden çıkamasın.
Ben bu kapıyı kırdım.
Şimdi kır bakalım anneciğim bir daha. Nilya bayılmanın sırası değil anneciğim. Kalk şimdi. Kesin burada bir yerde. Mila öteki odaya geçmiş olmasın. Buradaki yerini öğrenmiştik çünkü. Gel bu kapıyı açmaya çalışalım. Bakalım burada olabilir mi? Bakalım. Kesin buralarda bir yerlerde saklanıyor. Gel bakalım. Ya ses çok yakınlaştı Mila. Sesi geliyor ya. Kesin buralarda bir yerlerde olması lazım. Buralarda bir yerlerde. Hala da bu sesi geliyor Mila. Duyuyor musun anneciğim? Gel bir de gidelim şuraya bakalım. Bu sesi bulmamız lazım. Nereden geldiğini. Sanki buralarda bir yerlerde Mila ya. Anneciğim gel bu tarafa doğru gidelim. Nereye gidiyorsun Mila? Gel şuralara bakalım.
Bana şeytan oluyor, basım dönüyor.
Sen sesi duyabiliyor musun?
Basım dönüyor.
Mila niye başın dönüyor anneciğim? Bu bebekten mi geliyor acaba bu ses ya? Mila anneciğim bayılmanın sırası değil şimdi. Çabuk kalk. Sesin nereden geldiğini bulmamız lazım Mila anneciğim. Uyanman lazım. Sesi bulmamız lazım Mila. Sen duyuyor musun bu sesi? Yaklaştık gibi sanki değil mi anneciğim? Buralarda bir yerlerde kesin ya. Şu balkona falan bakmadık. Balkona falan mı baksak acaba? Buralarda mı? Buralarda görünürde yok ya. Buralarda da yok. Nereye gitti acaba bu sesi? Karton Cat. Karton Cat'in sesi buralarda bir yerlerde ol. Kesin bunun sesi buralarda çok yakınlaştı. Buralarda bir yerlerde olabilir. Nereye girdi acaba? Dolaba falan bakalım ya. Dolabın içine falan mı girdi? Burada da yok ya. Burada da yok. Şu bilgisayarın altı zaten açık. Burada da gözükürdü. Mila nerede anneciğim? Bunun sesi nerede? Mila.
Ee, burada.
Kapının arkasında mı?
Evet.
İnanmıyorum sana ya. Burada mıydı? Ay eli var, gerçekten burada saklanıyormuş Mila. Ne yapacağız? Nasıl göndereceğiz bunu evin içinden? Mila nasıl yapacağız? Bak Nilya oyuncak falan veriyor. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Nasıl göndereceğiz? Gelin bunu bu odaya kapatalım, kilitleyelim bari. Gelin gelin. Mila anneciğim bu nereden çıktı şimdi? Çabuk açın kapıyı. Açın, açın, bunu göndermemiz lazım. Açın, açın şunu bir, şunu bir yakalayalım bakalım. Ay Karton Cat sen niye geldin bizim evimize? Ya baksana nasıl hareketler yapıyor.
Arkasında Böyle.
Dönelim anneciğim, dönelim de bu karton ket bizim evimize niye geldi ya?
Sen de bir anlaşma yapacağız.
Sen anla... Hayır diyor, kabul etmiyor ya.
Sen de bir oyun oynayacağız ya.
Tamam, bütün abur cuburları sana verelim bari. Ay elimi tut diyor, elimi tut diyor. İnanmıyorum ya. Elimi tut diyor, gelmeyeceğim diyor Mila da. Ay bu da korkuyor, bu da korkuyor. Hayır, sen sen tut bakalım, dur.
Hayır.
Aa sen bir yerden tanıdık geldin bana. Dur bakalım. Dur bakalım, sen gel bakalım buraya. Bak Mila, ben bunu tanıdım sanki ya. Dur bakalım. Gel şuraya bir gel gel. Ya Hakan, inanmıyorum sana ya. İnanmıyorum. Sen miydin karton ket?
Mila planladı hepsini. Ben yapmadım.
Mila sen mi planladın?
Mila yaptı.
Hayır, ben de sen planladın.
Mila annemi korkutalım dedi Mila.
Ya ben... Peki o sesi, sesi nasıl çıkarıyordun sesi?
Ben çıkartırım onu da sonra.
Ya nasıl yapıyordun gerçekten? Çok korkunç değil miydi Mila ya? Böyle kedi miyavlamasıyla aslan kükremesiyle karışımı bir şeydi. Çok korktuk evin içinde, bütün gün seni aradık ya. Ay bak aynen böyleydi gerçekten ya. Çok korkunç. Ha Mila da bayıldı bak gerçekten görünce. Mila sen planlamışsın zaten, sen cezalısın, sana abur cubur falan hiçbir şey yok ya.
Hemen bayıldı bak, kendi planladı hemen bayıldı.
Evet bayıldı gerçekten, şuna bak ya nasıl bayıldı.
Milya sen de bayıl bari, Milya bayıl sen de.
Mila sen de bayıl, sen de bayıl ablanın yanına hemen. Bayıl bakalım anneciğim, nasıl bayılıyorsun? Bir, iki, üç bayıl. Yok bugün bayılası gelmedi ya. Ya ben zaten maskenin orada olmadığını fark etmeliydim. Nereden görmedim orada olmadığını ya? İnanmıyorum size. Nasıl oyunlar yapıyorsunuz siz? Bütün gün evin içinde sesi aradım Hakan ya. Bütün odalara baktım. Sen bir ara zaten diğer odadan çıktın. Beni çok korkuttun ya. Bir de geldin içeriye falan. Ay Allah'tan elektrikleri falan kapatmadın. Gerçekten çok korkardık. Mila, Mila ne oldu? Mila'ya ne oldu? Mila Squid Game falan oldu galiba. Baksana şunlara ya.
Aha Mila buraya gel, nereye gidiyorsun?
Bak kendini frontman falan zannediyor gerçekten ya.
Aa çıkıyor, evden çıkıyor.
Frontman zannediyor kendini. <laughs> Bak bak şuna bak.
Taklattı, hadi dur.
Hadi takla atın tamam.
Dur bırak yakamı, bırak yakamı.
Şey jimnastik yapalım madem, hadi birazdan. Hadi hadi yürüyün içeriye madem, hadi yürüyün. Yürüyün çocuklar, hadi yürüyün.
Hadi yürüyelim içeri.